Ferikle?
200.
Ferikle 200 lira arkadaşlar. Ne alsam mı? Çilliler falan değişiyor mu? Değişmiyor.
Aynı aynı.
200 lira. Usta sen ne alacaksın?
Ben aldım bundan geçen de ya.
Geçen de aldın da bu hafta ne alacaksın?
Aldım da herhalde 2-3 tane horoz çıkacak tavuk diye aldım ondan. <laughs> Ondan alakası yok canım. Biz kendimiz ayırdık bu.
Horoz çık bak. Çiller dolu da siyahlar hep ferik ya.
Ha, ferik ferik. Şu şeyle
Çilliler biraz horoza benziyor da.
Doğru doğru.
Hı.
o şeyle
O horoz şurada var.
horozla gel.
Şu tornacının babası da orada baksana tavuk getirmiş.
O mu?
Aha.
Tornacının adı neydi?
Yunus Yunus.
Yunus Usta'nın babası değil mi o?
<laughs> Ya.
Tamam.
Horoz da getirmiş emme. <laughs> Adam hem sanayiden kazanıyor hem böyle kazanıyor işte.
Çektim çektim.
Sana horoz lazım. Tavuk değil değil mi? Tornacının iş.